Değerli dostlar merhaba. Bugün size çokça satan TSC TTP 244C yazıcıdan bahsetmek istiyorum. Yazıcımız TSC'nin en çok satan run rate ürünü diyebilirim. Sebebi şu, diğer markalarda genelde yazıcılar config config geliyor. Yani işte bağlantı seçeneklerinde USB, seri port, Ethernet ayrı ayrı configlerle satılıyor. TTP 244CE ise full config bir cihaz. Ethernet, seri port ve USB bağlantı seçeneklerinden herhangi birini kullanabilirsiniz. Yazıcımız günde ortalama 900 ila 1000 etiket çıktısına kadar ideal. Yani birçok depoda da kullanılıyor. Herhangi bir girişimcinin ise kargo operasyonları için de kullanılabilecek bir yazıcı. Desktop yani masaüstü bir yazıcı. 1000 adete kadar çıktı alması 1100 adet almaz demek manasına gelmiyor. Tabii ki de alabilir. Ancak bu zamanla yazıcı kafasına zarar verebilir. O zaman da bir üst versiyonunu almak gerekir. Yazıcı kafa genişliği 10 santime kadar idealdir. 10 santime kadar çıktı alabilirsiniz. Peki ben 6 santim ya da 2 santim almak istiyorum. Tabii ki de alabilirsiniz. Özellikle genelde kullanıcılar Bartender uygulamasını seçiyorlar ve Bartender'ı ücretsiz olarak kullanıp istedikleri dizaynı yapıp çıktılarını alabiliyorlar. Siz de TSC TTP 244C ile ilgileniyorsanız ve uygun bütçeli ucuz bir yazıcı arıyorsanız Kobikod Teknoloji ile iletişime geçebilirsiniz.